Aa, yavaş ol müstesna. Bu saçlar bana lazım.
Kusura kalmayın küçük hanım ama sizin saçlarınız da saç değil, Afrika'nın balta girmemiş ormanları sanki.
Ben sana savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum müstesna. Bu saçlar örülecek.
Peki hanımefendi. Acımıyor değil mi?
Acımaz olur mu? Tabii acıyor. Muzlu süt. Sayfa. Diğeri. Değiştir, değiştir, değiştir. Ha, dur, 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 dur. Aa, güzel dövmeler varmış. Sen sadece saçımı ör.
Emredersiniz küçük hanım.
Ünlü popçu manken sevgilisinin adını koluna dövme yaptırdı. Aa, yavaş olsana müstesna.
Özür dilerim küçük hanım.
Bir dakika, bir dakika buldum. Tabii ya. Ozan'ın dövmesini koluma yaptırırsam Ozan da buna kayıtsız kalamaz. Süpersin müstesna.
Teşekkür ederim küçük hanım.
Üf, hemen şımarma müstesna. Ozan ismini kolumda gördüğünde ona ne kadar değer verdiğimi anlayacak. Ve senin hanım da kıskançlıktan çatlayacak. Beni yalnız bırak müstesna.
Ama daha saçlarınız bir...
Sonra öğrensin.
Peki küçük hanım.
Gitmeden telefon ver.
Ben artık gideyim diyorum. Aşağıda da yemeğim var ocakta. Ha bu arada eğer teşekkür etmeyi düşünüyorsanız bir şey değil be Kıvılcım Hanım.
İrem Su WhatsApp. Kızım dövme yaptırıyorum, manyak bir şey.